Yarım kalan bir öpüşme var hala dudaklarımda. Zaman dondu, sen gitmedin aslında, iz bıraktın havamda. Ateş düştü tenime, söndürmez hiçbir yağmur. Dokunmadın ama içimde fırtına var, mahşer kadar uğultu dolu. Gecenin ortasında çaktı gözlerin, sokaklar sustu, nefesin döndü sözlerin. Bir adım attım sana, dünya titredi. Yanağımda sıcaklığın, aklımda bilmediğim bir melodi. Yüzün yaklaşırken gölge bile kaçtı. Kalbim duvarları tek tek yıktı, taçtı. Dudakların gel dedi ama zaman hain. Bir saniye eksildi ve kader oynadı oyunların en tekin. Elim havada kaldı, nefesim sende. Kafamda yangın, bedenim beklemede. Yarım kalan bir öpüşme var hala dudaklarımda. Zaman dondu, sen gitmedin aslında, iz bıraktın havamda. Ateş düştü tenime, söndürmez hiçbir yağmur. Dokunmadın ama içimde fırtına var, mahşer kadar uğultu dolu. Sözler ağır gelmedi ama sessizlik kesti. Gözlerin derin, şehir seni gizli bir sır gibi besledi. Neden yarım kaldık? Cümleler buz gibi ama bak kalbimde hala sıcaklığın yangın gibi. Bir anlık duruşun aklımı paramparça etti. Yarım kalan öpüşme geceyi zincir gibi gerdi. Hala boynumda nefesin geziyor. Gitmedi ki, düşüncemde hala beni çözüyorsun. Adım adım geri çekildi hayat, bir dudak dokunuşu, bin savaş. Bendeki gölge hala seni arar. Yarım kaldık ama izimiz ağır bir karar. Yarım kalan bir öpüşme var hala dudaklarımda. Ne sen unuttun bunu, ne ben bıraktım arkada. Ateş düştü tenime, sönmedi, büyüdü daha. Bu hikaye tamamlanmadı, sende kaldı yarım bir dua.